Merhaba. Bugün sizlerle bir kalem sohbetim olacak ama buna çıkış yolumuzdan biraz bahsetmek istiyorum. Madem biz bu kadar tecrübe yaşıyoruz, birçok kişiyle konuşuyoruz, yaşanan sorunlar veya yaşanan tecrübeler neler, kalemler hakkında neler yapmalıyız, dolma kalemlerimizin bakımı nasıl olmalı vesaire gibi birçok paylaşımımız oluyor. Buradan yola çıkarak biz de dedik ki YouTube kanalımızda sizinle sohbet edelim. Ve bu sohbetimizde kalemlerle ilgili her konudan bahsedelim. Hatta siz bu videoları izlediğinizde sormak istedikleriniz, merak ettikleriniz varsa onları bize yorum olarak iletin. Biz sonraki sohbetlerimizde bunları cevaplayalım. Böyle bir yola çıktık ve her hafta sizinle YouTube kanalımızda kalem sohbetleri yapacağız. İlk konumuzu da ben belirleyeyim istedim. Kalemleri ne zaman, nasıl sevmeye başladım, bu boyut nerelere geldi? Size biraz bunlardan bahsetmek istedim. Umarım güzel bir sohbet olur. Çok uzun zamanlar sohbetimize devam ederiz. Keyifli bilgi alışverişlerimiz olur. Belki sizlere iyi bilgiler iletebiliriz. Siz bizlere güzel tecrübeler, bilgiler iletebilirsiniz. Biz bunları paylaşırız ve birçok kitleye duyurabiliriz. Kalem sevgisini hep beraber geliştirebiliriz diye düşündük. Her hafta cumartesi günleri kanalımızda kalem sohbetleriyle devam edeceğiz. Kalem sevgim nasıl oluştu, hangi ara bu hale <laughs> geldi, onlardan biraz bahsedeyim istedim. Dedem ilkokul yıllarımda bana Joan Faber'in harika kurşun kalemlerini hediye ederdi. Aslında ilk kalem merakım böyle başladı. Daha sonrasında kendim kırtasiyeye koşturur, hangi ürün yeni gelmiş, ne gelmiş onlara bakar ve koleksiyonumu artırırdım. Kimisini açmaya kıyamazdım ki hatta bazıları hala bekler. Sonrasında tabii ortaokul yıllarında dolma kalem girdi hayatımıza. Dönem ödevi yazardık, uzunca sayfalar, çizgisiz beyaz kağıtlara. O zaman dolma kalemle tanıştım ve mürekkep. O mürekkeple dolma kalemi eşleştirmeye çalışmak, iyi uyum sağlatmak derken bir uğraş oluyor, bir emek oluyor ve o emeğin sonunda o yazdığınız beyaz kağıtları görünce bir sevgi oluşuyor aranızda. Benim dolma kalem sevgim böyle başladı açıkçası.
E, tabii o yıllarda e, çok az seçenek vardı. Hele ki e, bizim gibi bütçesi kısıtlı öğrencilerin alabileceği e, dolma kalemler kısıtlıydı. Aile bütçelerinin de öyleydi. Kimisini harçlıklarımızla biriktirip alırdık, kimisini aile bütçesinden karşılardık. E, Sikrix'ler vardı, Parker ve Pelikano ve Parker Quink efsane mürekkep tabii ki. E, mavi mürekkep tercih ederdim hep. E, böyle de bir süreci atlattıktan sonra tabii çalışma hayatı devreye girdi. Bu arada günlük tutardım. Günlük tutarken de dolma kalem tercih ederdim. Bu merakım her zaman devam etti. Bu süreç işim olunca, tabii işin içinde de olunca merakınız biraz daha artıyor. Sevginiz zaten sevgi olduğu için bu işte oldu. Böyle bu yıllarda, hele son yıllarda diyeyim, rengarenk kalemler, rengarenk mürekkepler, ilginizin olmaması mümkün değil. Birazcık bu konuya sevginiz varsa bu ilgi daha da artıyor. Dolayısıyla da böyle işte günlük masanızda bu kadar kalemle <laughs> çalışmaya başlıyorsunuz. Ben çok not alarak çalışmayı seven bir insanım. Ticari boyutunda farklı bir ajanda tutuyorum ve günlük yaşamımda da her gün günlük tutuyorum aslında. Yazarak çalışmayı seviyorum çünkü çok yoğun çalışıyoruz. Yoğun tempoda her şeyi unutabiliriz. Bu unutmamak adına mutlaka yazarak çalışmak gerektiğini düşünüyorum. Öyle ki benim aylar sonra hatırlamam gereken bir notu kalemle çalıştığım için, yazdığım için ajandamın neresinde, hangi köşesinde ya da defterimin neresinde notlamışımı çok rahat bulabiliyorum. Bu da benim için önemli bir konu. Sonra günlük tabii ki akşamları artık el ayak çekilince, kendimizle baş başa kalınca o günümüzü nasıl geçirdik, neler yaptık, hayatımıza neler kattık, neler çıkarttık, bir muhakeme zamanı da başlıyor. İşte o muhakeme anında yine benim kaçış noktam günlüğüm, defterlerim oluyor. Duygu ve düşüncelerimi paylaşıyorum. Aslında günün stresini de atıyorum. Orada o birazcık mürekkeple uğraşıp iki kalemi yıkamak, ondan sonra ay bugün günlüğümü hangi renk e, mürekkeple yazsam ya da hangi kalemle yazsam gibi uğraşlar e, biraz da günün stresini de e, alıyor. Onun için e, kalemlerle uğraşmayı seviyorum. <clears throat> İşim olmasına rağmen aynı zamanda e, hobim de. E, hobimi iş olarak yapabilmek ayrı bir lüks herhalde. E, bu lükste olduğum için de kendimi çok şanslı e, hissediyorum açıkçası. E, bu kadar kırtasiyeyi seven bir insanın e, içinde olup da e, bunu yürütüyor olabilmesi. E, keyifle herkese e, özellikle e, öneriyorum. E, lütfen yazın. E, hangi konuyla ilgili olursa olsun. Çocuklarınıza mektup yazın. E, günlük yaşantınızda yaşadığınız şeyleri e, kaleme alın. E, çok stresli e, zamanlardayız. E, yazarak e, rahatlamak ruhu terapi ediyor. E, ben e, bunun gücüne inanıyorum. Hafızayı güçlendiriyor. Daha iyi düşünmenizi sağlıyor. Bir olayı anlatıyorsunuz mesela defterinizde. O olayı anlatırken belki kişiler hakkında acele bir hüküm verdiniz. Yazarken olayı baştan sona tekrar düşündüğünüz için daha iyi muhakeme edebiliyorsunuz. Dolayısıyla belki de o konu hakkındaki fikriniz olumlu yönde veya olumsuz yönde e, değişebiliyor. Farklı boyuttan bakabiliyorsunuz. Onun için ben yazmayı öneriyorum. E, keyifle yazmak için de e, o kadar çok çeşit e, kalem ve mürekkepler var ki e, her bütçeye, her kişiye uygun. E, bu bir keyif. E, ve e, bazen de tabii işimizin bir parçası ve gereklilik, yazarak çalışıyoruz. Onun için e, çalışma hayatının temposundaysanız ajanda, kalem mutlaka kullanın diye öneriyorum. Ee, özel hayatınızda da mutlaka yazın, çizin, e, hayatınıza e, değişik boyutlardan bakmanızı e, sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bu haftaki sohbetimizi böylece tamamlıyoruz. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Önümüzdeki hafta e, sohbetimiz o zaman e, ilk dolma kalem kullananlar için olsun. İlk dolma kalem kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Dolma kalemleri nasıl mürekkeplemeliyiz? İlk kalemlerimiz neler olmalı? Yaşayabileceğimiz sorunlar veya tecrübeler nelerdir? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Sizlerin de merak ettiği konular varsa lütfen videolarımızın altına yorum yaparsanız onlara yanıtlar da verebiliriz. Haftaya görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle, sağlıkla ve esen kalın. Hoşça kalın.